Psikolojinin en güzel deneylerinden birinin adı şudur. Görünmez goril deneyi. Deneyi duyanlar muhakkak vardır ama biz duymayanlar için kısaca bir anlatalım. Şimdi 6 kişi hayal edin. Bu 6 kişinin 3'ünün üzerinde beyaz tişört var. 3'ünün üzerinde de siyah tişört var. Ve bu 6 kişi bir aradalar ve de 2 tane de basket topu var. Topun biri beyaz tişörtlülerin elinde. Onlar kendi aralarında oynuyorlar, birbirlerine pas atıyorlar. Diğer top da siyah tişörtlülerin elinde. Onlar da kendi aralarında oynuyorlar, birbirlerine pas atıyorlar. Ama bu 6 kişi bir aradalar, iç içeler. Ama sadece kendi tişört rengindeki kişilere pas atıyorlar. Ve bu şekilde 1,5-2 dakika oynuyorlar. Ve de bu oyun bir videoya kaydediliyor. 1,5-2 dakikalık bir video oluşmuş oluyor. Sonrasında deneye başlanıyor. Gönüllü katılımcılar geliyorlar, masaya oturuyorlar, karşılarında bilgisayar ve o 1,5-2 dakikalık video izleyecekler. Video izlemeden önce uzman ekip şu yönergeyi veriyor. Diyor ki senden şunu istiyoruz. Videoda beyaz tişörtlülerin birbirlerine kaç tane pas attığını saymanı istiyoruz. Hepsi bu. O gönüllü katılımcı da kolay bir görev yaparız, okey tamamdır diyor ve video başlatılıyor. 1,5-2 dakikalık videoyu izliyorlar. Video bitiyor. Uzman ekip geliyor, hemen soruyu soruyor. İşte beyaz tişörtlüler birbirlerine kaç pas attı? 15 tane pas attılar. Süper. Doğru cevap. Ama şimdi esas soru geliyor. Uzman ekip o gönüllü katılımcıya şöyle bir soru soruyor. Peki videoda bir goril gördünüz mü? Ne? Goril mi? Evet, bir goril. Videonun ortasında goril kıyafeti giymiş birisi geldi. 5-10 saniye durdu ve çıktı gitti. O gorili görmediniz mi? Yo, görmedim. Evet, gerçekten de videoda bir goril var. Goril kıyafeti giymiş birisi videonun ortasında katılıyor. O 6 gencin arasında, birbirine pas atan 6 gencin arasına geliyor. 5-10 saniye duruyor. Hatta böyle eliyle göğsüne vuruyor. Sonra da çıkıyor ve gidiyor. Ve bu deneye katılan katılımcıların yarısından çoğu o gorili görmediğini söylüyor. Peki neden görmediler? Zekalarıyla ilgili bir problem mi var? Tabii ki hayır. Görmeyle ilgili bir sorunları mı var? Hayır. Görmeyle ilgili de bir sorunları yok. Peki neden görmediler? Neden göremediler? Çünkü o an algısal bir körlük yaşadılar. Psikoloji bu durumu bu kavramla açıklıyor. Algısal körlük.
Halk arasındaki tabiriyle bakar körlük. Ne demek? Şu demek. Siz bir şeye o kadar çok dikkatinizi veriyorsunuz ki, o şey sizin dikkatinizi o kadar yoğun emiyor ki ortamdaki diğer şeyleri görmüyorsunuz. Ortamdaki diğer şeylere körleşiyorsunuz. Buna algıda körlük deniyor ya da bakar körlük deniyor ve bu çok normal bir şey. Bu bir insan psikolojisi. Ve biz bunu hepimiz günlük hayatımızda yer yer yaşayabiliriz. Bir şeye çok odaklandığımızda, tüm dikkatimizi ona verdiğimizde başka şeyler gözümüzden kaçabilir ve günlük hayat içinde yer yer o algısal körlükleri yaşayabiliriz. Bu çok normal bir şey. Bu bir insan psikolojisi. Ama ben bunu bir başka şeye uyarlayacağım. Biz bu bakar körlüğü ya da algısal körlüğü bir başka şeyde daha yaşayabiliyoruz. O da şu. Sevgili dostlar, hepimizin hayatında psikolojik sorunlar vardır. Hepimizin geçmişten getirdiği kötü anıları, travmaları vardır. Başımıza gelen talihsizlikler vardır. Yolunda gitmeyen işler vardır. Fiziksel ya da psikolojik kimi özelliklerimizle barışamamış olabiliriz. Bunlardan biri birkaçı hepimizin hayatında vardır. Ve bazılarımız bu saydığım şeyleri o kadar çok hayatlarının odağı yaparlar ki, tüm dikkatlerini onların üzerlerine verirler ki, bu arada dikkat etmeleri gereken esas şeyi, hayatı kaçırırlar. O kadar çok psikolojik rahatsızlığının üzerinde odaklanır ki, o kadar çok o fiziksel kendinde beğenmediği özelliğinin üzerinde odaklanır ki, hayat kaçar gider. Hayat, günlük hayat akar gider ve hayat görünmez bir gorile dönüşür. Onun gördüğü tek şey o fiziksel barışamadığı kusurudur. Onun gördüğü tek şey psikolojik rahatsızlığıdır. Onun gördüğü tek şey başına gelen talihsizliklerdir. Sadece onu görür. Hayatı göremezler. Hayatı ıskalarlar ve hayatı görünmez bir gorile dönüştürürler. Ve kişi bunu fark ettiğinde bu formülü değiştirmelidir. Bu formülü tersine döndürmelidir. Yani odağına hayatı almalıdır. Odağına yaşamı almalıdır. Odağına günlük hayatını almalıdır. Odağına okuduğu kitapları almalıdır, sporunu almalıdır, doğayı almalıdır. Ve kişi odağına hayatı aldıkça, hayata odaklandıkça bir şey görmeye başlayacaktır. Yaşadığı o psikolojik sorun, yaşadığı o durumlar ya da o talihsizlikler yavaş yavaş görünmez gorile dönüşecektir. Ben o kadar hayata odaklıyım ki, o kadar yaşama odaklıyım ki, Ve yaşadığım psikolojik sorunlar da benim için görünmez goril. Bunu deneyimlemeye başlarlar. Bu çok önemli bir şeydir. Neye odaklanacağınızı siz seçersiniz. Ve hayata odaklanmayı seçerseniz yaşadığınız sorunlar, psikolojik problemler görünmez birer gorile dönüşmeye başlar. Vardırlar ama yokturlar. Umurunuzda bile olmaz. Benim çok sevgili bir dostum kaygı problemleri yaşıyordu ama o kadar kaygıya odaklıydı ki tüm odağı kaygının üzerindeydi. Ve ben ona dedim ki lütfen odağını değiştir, hayata odaklan, hayata odaklan. Ve o da bunu yapmaya başladı ve kısmen kısmen başardı. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Senin dediğin doğru. Ben odağıma hayatı koydukça kaygı artık önemsiz bir şeye dönüşmeye başladı dedi. Ben hayatıma odaklıyım, yaşamıma odaklıyım, günlük hayatıma odaklıyım ve gün içerisinde kaygı geliyor, yaşanıyor. Okey, gelebilir, yaşanabilir. Ben hiç oraya odağımı vermiyorum ve sonra kendiliğinden geçiyor, gidiyor. Aynen o videodaki gibi goril kıyafetine girmiş, goril kıyafeti giymiş birisi geliyor, 5-10 saniye duruyor ve sonra çekiyor, gidiyor. Ben hayatımdayım. Ben hayatıma odaklıyım. Hayatıma odaklanmışken gün içerisinde zihnime obsesif düşünceler geliyor. Gelebilir. 5-10 saniye duruyor ve gidiyor. Kaygım, obsesif düşüncelerim artık benim için görünmez birer goril demişti. Bu o kadar kıymetli bir şey ki. Geçen İlyas Salman'ı izledim. Hayatı boyunca hastalık hastalığı yaşamış. Ve bunu o kadar komik anlatıyor ki. Diyor ki hayatım boyunca hastalık hastalığı yaşadım. İşte hayali olarak şu hastalık bende var mı yok mu, var mı yok mu? Böyle çeşitli dönemlerde böyle diyor takıntılar yaşadım. Kendimde bu hastalık var mı yok mu demediğim tek hastalık rahim kanseridir diyor. <laughs> Böyle bayağı da komik anlatıyor. Gülüyor yani bu durumuyla. Tiye alıyor kendisini. Yaşadığı bu rahatsızlığı böyle komikleştirmiş. Ama bu anlatımıyla şunu görüyorsunuz. Hastalık hastalığı onun görünmez gorili. O hayatına odaklanmış, filmlerine odaklanmış, oyunculuğuna odaklanmış, kitaplarına odaklanmış, hayattaki duruşuna odaklanmış, hastalık hastalığı da görünmez goril olmuş. Hiçbir zaman bitmedi diyor. Yer yer hep kendini gösterdi ama benim için çok da önemli değil. Konumuzun kelimeleriyle söylersek o benim için görünmez bir goril diyor. Ve ben kendimi onunla tanımlamıyorum. Ben kendimi oyunculuğumla, mesleğimle, hayattaki duruşumla tanımlıyorum diyor. Bakın ne kadar önemli bir şey. Geçen bir trans bireyle tanıştım ve ona şu soruyu sordum. Dedim ki Türkiye'de trans birey olmak çok da kolay değildir. Aileni karşına almış olabilirsin, etrafındaki insanları karşına almış olabilirsin. Bu durumla dedim nasıl baş ediyorsun? Zorlukları nasıl göğüslüyorsun? Bana ne dedi biliyor musunuz? Ben kendimi bu konuyla tanımlamıyorum dedi. Ben kendimi bu konuyla değerlendirmiyorum dedi.
Bu konu benim için çoktan kapandı. Bir dönem konunun üstünde durdum. Psikolojik destek aldım. Ne yapıp ne yapmayacağıma karar verdim. Ve o zaman kararımı verdim. Cinsiyetimi değiştireceğim dedim. Ve gittim bunu aileme açtım. Ailemin yanımda olmasını isterdim ama olmadılar. Karşıma geçtiler. Bazı arkadaşlarıma açtım. Onların bazıları da karşıma geçti. Ama ben aldığım o kararın yolunda inançla yürüdüm. Cinsiyetimi değiştirdim ve şimdiki cinsiyetimle çok mutluyum, çok huzurluyum. Ve bu konu benim için kapandı. Ben artık hayatıma odaklanıyorum. Ne yapmak istediğime odaklanıyorum. Yeteneklerime odaklanıyorum. Hayallerime odaklanıyorum. Günlük hayatıma odaklanıyorum. Bu konu benim için çoktan kapandı dedi. Ve ben ona şunu söyledim. Peki yer yer yargılayıcı bakışlara maruz kalıyor olabilirsin. Yer yer ailen hala sana bazı konularda incitici sözler söylüyor olabilir. Onlarla nasıl baş ediyorsun dedim. Ne dedi biliyor musunuz? Duymuyorum ki onları dedi. Görmüyorum ki. O sözler, o yargılayıcı bakışlar benim için yoklar dedi. Konumuzun kavramlarıyla söylersek onlar benim için görünmez goril dedi. İstedikleri kadar yargılasınlar, istedikleri kadar konuşsunlar. Onları ne görüyorum ne de duyuyorum. Onlar benim görünmez gorilim. Ben hayata odaklanıyorum dedi. Ne yapmak istediğime odaklanıyorum ve bu konu benim için çoktan kapandı. Ben kendimi geliştirmeye başladım. Hayatımı yaşamaya başladım. Bu konuyu hallettim ve tamamen hayatıma odaklandım dedi. O kadar önemli, o kadar güzel bir cümle ki onların yargılamaları, onların konuşmaları benim için birer görünmez goril dedi. Sevgili dostlar, bunu hepimiz yapabiliriz. Odağımızı hayata vereceğiz. Hayatın dikkatimizi emmesine izin vereceğiz. Dikkatimizi sevgilimiz emecek. Dikkatimizi okuduğumuz kitaplar emecek. Dikkatimizi mesleğimiz emecek. Yazdığımız şiirler emecek. Doğa emecek. Spor emecek. Dikkatimizi hayata vereceğiz. Hayata vereceğiz, hayata vereceğiz. Ve zamanla göreceğiz ki yaşadığımız psikolojik sorunlar, kaygılar, obsesif düşünceler görünmez birer gorile dönüşecekler. Varlar, yer yer geliyorlar ama yoklar. Birer görünmez goril olacaklar. Bunu başarmak kesinlikle mümkün. 3 tane somut örnek verdim. Bu 3 örneğin 4. somut örneği sen olabilirsin, ben olabilirim. Neden olmasın? Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.